Memorial Ağız ve Diş Hastalıkları Kliniği Bölüm Başkanı Emek Kurtoğlu, ağız ve diş sağlığındaki son teknik implant tedavisi, estetik porselen venerler ve estetik görünümlü ortodontik telleri anlattı.
İmplant tedavileri hastaların daha çok tercih ettiği bir tedavi haline geldi. Bunun daha fazla bilincindeler. Hareketli bir protez kullanacağına, takıp çıkarma bir protez kullanacağına implant tedavisi görmeyi tercih eden hastalarımızın sayısı gittikçe iyice arttı. İmplanttan neden korkuluyordu? Çünkü ağrılı bir işlem, cerrahi bir işlem ve implantı yaptırdıktan sonra onu kaybetme riskim yüksek gibi inanışları vardı. Ama doğru endikasyon konduğu zaman, doğru şekilde planlandığı zaman implant tedavisi en iyi tedavilerden biri. İmplant tedavileri tek diş olduğu zaman ve kemik yeterli kalitede ise direkt olarak üzerine dişi koyabiliyoruz. Yani bir haftada diş olmayan yer hastanın ağzında yeniden diş koyabiliyoruz. Ama implant sayısı artarsa e, tamamen dişsiz bir ağızda mutlaka implant yerleştirdikten sonra mutlaka kemikle implant arasındaki doğal bağlantının oluşması için beklememiz gerekiyor. Bu süre de biraz daha kısıldı yeni teknolojinin getirdiği avantajlarla. Daha önce üst çenede altı ay, alt çenede dört ay gibi olan süre üç ila dört aya kadar indi. Ee, bazı durumlarda alt çenede kemik yapısı daha sağlam olduğu için hiç dişsiz bir ağızda altı implantlı direkt olarak sabit bir çene yapabiliyoruz. Yaklaşık iki ay sonra dişlerini koyabiliyoruz.
İlk başladığımızda tedaviye ilk gün üç saat sürecek dendi. Hakikaten üç saat sürdü. İkinci gün geldim, e, tedavi işte iki saat kırk beş dakikalık bir işimiz var dendi. Böyle kırk beş dakikaya kadar e, doktorumuz e, böyle süreler vererek kesin şeylerde de e, tedaviyi tamamladı.
İmplantın tedavisi sırasında hasta herhangi bir ağrı hissetmez. Çünkü lokal anesteziyle yapıyoruz. Ee, tedavi sonrasında da mutlaka kemiğe dokunduğumuz için doğal bir reaksiyondur ki hafif bir şişme olur. kırk sekiz saatte maksimuma çıkar. Ondan sonra da yavaşlayarak azalır. dördüncü beşinci günde hasta tamamen normal olmuş olur. Ağrı için ağrı olmayacağını söyleyebilirim. Mesela bir implantın yerleştirme süresi yaklaşık olarak beş ila altı dakika. Öyle çok uzun süreli bir tedavi değil. Hastaların kendini bunun için strese sokması gerekli değil. Ee, implant tedavilerinde implantı yerleştirdikten sonra tek dişlerde direkt olarak üzerine dişi koyabiliyoruz bir hafta içinde. Daha çok implant yapılacaksa e, eskiden altı ila dört ay bekleniyordu. Şimdi bu süre daha da kısaldı. İşlem sonrası hasta herhangi bir ağrı hissetmiyor. İşlem sırasında ağrı yine hissetmiyor çünkü lokal anesteziyle yapıyoruz. Bir diş çekiminden bir implant yerleştirmek çok daha kolay bir işlem. İmplant tedavisi zannedildiği kadar pahalı bir işlem değil. Çünkü bir dişini kaybettiğini düşünelim. O bir dişin eksik bir diş için üç yeni bir porselen köprü yapılması gerekli.
Ve bunun maliyeti bir implantla hemen hemen aynı. Böyle düşünürsek bence pahalı bir işlem değil. Porselenlerde teknoloji ilerledikçe teknoloji de bize çok güzel avantajlar sağlamakta. Bunlardan biri de eskiden kaplama dediği, hastalarımızın kaplama olarak nitelendirdiği porselen venerler. Alt kaidesi mutlaka metal yapılıyordu ki dayanıklılığı artsın diye. Ve bunların kullanılma süresi yaklaşık olarak altı ila on sene arasında değişir. Ve ondan sonra mutlaka o metalin diş etinden siyah yansıması, diş etiyle olan uyumunun tam sağlanmamasından dolayı mutlaka bir aralık olurdu. Ve bunların mutlaka değişmesi gerekiyordu. Şimdiki teknolojide sadece porselenden dişler yapılıyor. Bir dişin minesini tamamen soyduğumuzu düşünelim, bir milimetrelik ve o bir milimetrelik kısım tamamen full porselenden yapılıp özel bir yapıştırıcıyla dişe yerleştiriliyor ve bundan sonra hasta ömür boyu bir daha o kaplamalarını değiştirmek durumunda değil. Hatta kaplama bile diyemez çünkü artık o kendi dişleri oluyor. Hiçbir şekilde çıkartılamaz, herhangi bir şey yapılamaz. Eğer dişinde herhangi bir tedavi de gerekirse normal doğal dişleri yapılan tüm tedaviler onlara da yapılıyor.
Emek Hanım'ın gözlerine baktım. Güven verdi. Çünkü işini çok iyi biliyordu. Çok pratikti elleri. Anlıyorsunuz, uzun süre diş hekimlerinde dolaşınca değişik değişik. Ve sonunda evet dedim, ben doğru ellerdeyim. Ve inanılmaz bir hızla iş hayatımı hiç aksatmadan herhalde ya üç ya dört kere geldim. Denilen süreden de önce bitti.
Ha, bu pahalı bir tedavi mi? Evet, metal desteklilere göre bu full seramikler biraz daha pahalı. Ama şununla kıyaslarsak, ömür boyu kendi dişi olarak kullanılacağını düşünürsek, bir daha değiştirmemesi, değiştirmek zorunda kalmayacağını düşünürsek bence son derece eski venerlere göre ucuz bir işlem. Genelde hastaların e, porselen kaplamalarıyla ilgili yaşayacakları sıkıntılardan biri işlem sırasınca geçici dişleriyle, yani dişsiz kalacak mıyım sorusudur. Hastalar bu işlem sırasında hiçbir zaman dişsiz kalmazlar. İlk dişlerinin orijinal formunda geçiciler yapılır. Hastalar bunlardan son derece memnun kalıyorlar. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Mesela bir üst çene on gün gibi bir sürede tamamen yapabiliyoruz. Hastanın ne sosyal aktivitesi, ne işi, gücü hiçbir şeyden ondan geri kalmadan yeniden pırıl pırıl, yenilenmiş mineye sahip, istediği renkte dişlere sahip olma şansı oluyor. Herkes daha düzgün ve güzel dişlere sahip olmak istiyor. Ama dişin kalitesi iyiyse, pırıl pırıl bir minesi var. Bu dişler gayet düzgün, hiçbir çürük yok, diş eti sağlıklı ama mutlaka yani şekil bozukluğu varsa, şekil bozukluğu nedir? Çapraşıklık, biri önde biri geride. Ama dişler son derece kaliteli ve güzelse, Ben bunda kesinlikle ortodontik tedaviyi öneriyorum. Ve ortodontik tedavi kliniğimizde özellikle daha çok erişkin hastalara uygulamaya başladık. Ortodontik tedavi yaklaşık olarak altı yaşından itibaren ortodontik kontrollere alınması gerek çocukların. Ama üst sınır olarak her yaşta tel takılabilir. elli yaşında, altmış yaşında hastalarımız var. Ve son zamanlarda daha çok erişkin hastalara tel takıyoruz. Çünkü sağlıklı bir dişe sahipse sadece şekil bozukluğundan dolayı porselen bir diş yaptırmasını önermiyoruz. Ee, kısa süreli ortodontilerle, yani üç ay, altı ay, sekiz ay tel takarak e, kendi dişlerini düzeltme şansı olan hastalarda kesinlikle ortodontik tedaviyi öneriyoruz. O hastalarımızın sayısı da gittikçe artmakta. Gerçekten de tahmin edemeyecekleri kısa sürelerde kendi dişlerini düzgün hale getirebiliyoruz ve sonuçlar çok e, başarılı. Erişkinlerin e, braketlere ve ortodontik tedaviye yönelmesinde en büyük etken e, diş renginde telleri kullanıyor olmamız. Çok yakın mesafeye gelmedikçe o kişinin tel taktığını anlamıyorsunuz. Çünkü diş renginde porselen braketler, şeffaf braketler var. E, dolayısıyla böyle de bir rahatlık olunca hastalar bunu kesinlikle tercih ediyorlar. Şimdi doktorun her zaman için hastayı doğru yönlendirmesi gerekli. E, ve e, yani dişlerini düzeltmek için gelmiş bir hastaya eğer gerçekten ortodontiyle kısa sürede düzeltme şansı varsa mutlaka söylenmeli. Başlangıçta yok tel takmam desek dese de takılan fotoğraflar, şeffaf tellerin şekilleri, ağız içinde nasıl gözüktüğü gösterilince inanın bana yüzde doksan dokuz oranında ikna oluyorlar ve ortodontik tedaviye yöneliyorlar.
Zannediyorum üç ila dört ay içerisinde e, teller çıkacak. Ondan sonra da bir müddet plastik bir şeffaf bir şey takacağız. Toplam herhalde altı sekiz ay içerisinde dişlerimizi bayağı bir toparlamış olacağız.
Önemli olan bizde her şey belli bir sistemle çalışılır. Hastaların kesin randevular verir. Hasta bize tedaviye başladığı anda başlangıç ve bitiş süresi kesin olarak verilir. Aradaki randevular sabitlenir ve o randevularda ne kadar zaman harcayacağı ve ondan sonrasında ne kadar yorulacağı, ne yapıp ne yapmaması gerektiği en başta plan olarak hastaya verilir tedavi başında. Ve kesinlikle de o programa uyulur. Bu böyle olduğu sürece hastalar bu tedavi boyunca da yorulmuyorlar. Herhangi bir işleri, sosyal hayatları hiçbir şekilde etkilenmiyor. Ve onlar için tabii daha kolaylıkla gidiyor. İkincisi, gerçekten de diş hekimliğinde ağrısız tedavi yapmak mümkün. Dolayısıyla eğer hasta ağrı hissetmezse diş hekimine o kadar rahatlıkla gelir, diş hekimi koltuğuna da o kadar rahatlıkla oturur. Türkiye'nin şöyle bir avantajı var. Bir, doktorlarımızın eğitimi gerçekten çok yüksek seviyede. E, el yetenekleri de kesinlikle bence çok çok daha iyi. Yurt dışında eğitim aldığım için bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Ee, ve fiyatlar yurt dışına göre inanılmaz düşük rakamlarda. Yurt dışından çok fazla hastamız var. Bize ulaşıyorlar telefonla ya da e-mail yoluyla. Biz onlardan istediğimiz dokümanları istiyoruz. İşte röntgen olur, o olur. Bunları maille bize yolluyorlar. Biz aynen onlara bir tedavi planı çıkartıyoruz. Uygun oldukları zamanlarda organize ediliyor ve tedavilerini yapıyoruz. Yurt dışından çok fazla hastamız var. Bir kere her şeyden önce yurt dışından bize gelen hastalarda onlardan istediğimiz bir iki ufak dokümanla bütün tedavi planlamasını yapabiliyoruz. Kalacak yere ihtiyacı varsa hastanemizin burada kendi otelcilik hizmeti var. Direkt olarak binanın içinde kalabiliyor, lüks bir otel konforunda. Ee, ve en önemlisi sistemli bir tedavi planlaması yapıldığı için ve bu plan mutlaka bizde uyulur. Bu da hastaların yurt dışından gelip bizde tedavi yaptırma şans, yaptırmasını kolaylaştırıyor.
O kadar doğal ki e, ve yüzüme o kadar uygun bir şekilde yapıldı ki özenle. E, evet, dişlerimde bir güzellik var ancak e, direkt yapıldığı belli.